Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı Koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri, Kom Şube Müdürlüklerince Hatay, Ankara, Çankırı ve Konya'da Kuyu-5 operasyonları düzenlendi. Açıklama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi. Operasyonda 5 ayrı organize suç örgütü çökertildi. Operasyonlar sonucu 4 elebaşının da içerisinde bulunduğu organize suç örgütü üyesi 57 şüpheli yakalandı. Organize suç örgütü üyesi şüphelilerin kendilerine rakip olarak gördükleri ve alan kavgası içerisinde bulundukları suç gruplarına yönelik silahlı saldırı düzenledikleri, silah zoruyla müşteki şahısları kaçırdıkları ve ailelerinden para talep ettikleri, müşteki şahıslara usulsüz yol ve yöntemlerle senet imzalattırdıkları, uyuşturucu madde ve silah ticareti yaparak haksız kazanç sağladıkları tespit edildi. Operasyonlar sonucu 17 adet ruhsatsız tabanca, 10 adet ruhsatsız tüfek, 5 adet kuru sıkıdan çevirme tabanca, muhtelif miktarda uyuşturucu madde ile çok sayıda çek, senet ve çok miktarda Türk lirasına el konuldu.